Çok güzel bir pas Candaş'tan. Evet, o da sağ tarafa aktardı. Aslında çok fazla takıma gitmesem, hani belirli takımlar olsa spiker gibi anlatmak istiyorum da futbolcuları tanımadığım için her takımda.
Kadro abi bir de bu.
Ha öyle mi? Yedek kadro mu? Onu iyi yapmışlar. Sevindim. Niye?
Şey yap.
He.
30 averajım.
32. Onu bile takip ediyorum bak görüyorsun. Arda bir vur artık be. Vur. Hadi Yusuf. Bak oğlum içeri içeri. Hadi Kaan. Çok güzel. Koş.
Evet, Kaan'dan güzel bir pas.
Onur niye tek de vuruyorsun abi? Bomboş. Onur oğlum o. Olsun Onur olsun.
Evet.
Hadi Kaan.
Kaan sağdan ceza sahasına girdi. Kaan verdi pasını. Defans oyuncusu. Evet, kaleci müthiş.
Hadi be. Bir daha.
Evet.
Hocam! Hocam! Ya bir yürü git ya. Bırak git ya.
Evet, aynen penaltı var. Benim de kanaatim o doğrultuda.
Cezası şimdi nasıl penaltı değil ya.
Neyi abi? Bak şimdi benim 12 tane kavga videoları var. Hiç videoları hiçbirini yayınlamam 5 senedir.
Hadi. Hadi Kaan.
Evet.
Gol be! Koçum benim be. Bravo.
Kaan harika bir gol. Evet. Defans arkasına sarktı. Güzel de pas. Asist de güzeldi. Kaan'ın golüyle dakika 13. Alkula Gençlik değil mi? Alkula Gençlik 1, Tarım Kredi 0.
Bravo Kaan.
Diyor. Siz o videoyu gönderirseniz benim diyor kırmızı kart silinecek diyor.
Çok güzel. Hocam! Hocam! Kaleciyle karşı karşıya gidiyor be.
Hocam kırmızı.
Evet, hakem de ne yapacağını şaşırdı artık. Bak sarı kart için durdurdu.
Ya. Aynısını ben yaptım gitti sarı kart ver.
Şimdi topun başında kim? 6 numara?
Mansur abi.
Mansur. Şimdi topun başında.
Haydi Mansur. Hadi bir tane daha at. Aynı yer oğlum, hadi aynı yer. Aynı yer.
Mansur orta açar gibi haydi.
Attığı yerin aynısı var ya.
Yola biraz daha gerisiydi, orada değil.
Hadi oğlum be. Hadi koçum be.
Dakika 15.
Kaleyi bulursa gol. Yiğit. Kaleyi bulursa gol. Haydi Mansur. Gol. Hadi. Bir daha. Vursanız oğlum ne yapıyorsun?
Evet, sol taraftan Candaş. Takım kaptanı korner atışını kullanacak.
Hadi oğlum. Güzel orta.
Ya nasıl orta yapıyorsun Candaş ya? Yemin ederim var ya, adam hasta ediyorsun.
Arda kaptırma. Çok güzel.
Oo, güzel pas.
Bravo Candaş.
Sen nereden aldın lan? Allah Allah.
Aa.
Götüreyim lan seni bizim orada mı?
Aktepe'de lan harbi gel. Ben de gelirim. Ama bende şey yok ki.
Oğlum çıkışta bizi falan döverler.
Bravo. Aha. Hadi kalk. Candaş, Candaş var, Candaş var. Vur. Lan oğlum Candaş vardı be. Candaş vardı ya. Vallahi Candaş vardı ya.
Sanki var. Allah Allah. Allah Allah. Ne diyorsun Ege?
Bravo. Vur vur.
Aa! Bravo, bravo. Bravo.
Gol olur.
Lan bitmedi ki ne artı bir.
Daha 35 oldu.
Efe var. Bir şey yaptı. Artı.
Aha. La Efe biraz. Bravo Efe. Mansur rahat oyna.
Müsait yok. Candaş kaleciyle karşı karşıya vurdu. 2-0 oldu. Henüz ikinci yarının ilk dakikası tamamlanmadan Candaş'la Alkula Gençlik Tarım Kredi karşısında 2-0 yaptı skoru. Goller Kaan Demirkan ve Candaş.
Hakanlar. Haydi Kaan.
Ceza sahasına kadar geldi. Vurdu.
Aa, açsana içeriye.
Evet, direkten döndü. Golü kim attı arkadaşlar? Golü kim attı? Yiğit, evet. Tebrik ediyoruz. Güzel bir goldü durum. 3-0 oldu.
Dördüncü gol.
Bravo Kaan. Çak gol attı.
Ankara'da sol taraftan 46. dakikada serbest vuruş kullanacak. Evet, direkt kaleye doğru. Hayır, orta. O bomboş.
Aga Rovaşatayla gol attı ya gaza geldi.
Hadi Yiğit. Arda ne yapıyorsun Arda? Çık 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 bomboş.
Hakan iste iste.
Abi Hakan bomboş, azıcık daha sürse.
Hakan. Hakan. Seslen seslen.
Hocam. Hocam yok offside.
Hadi be. Bravo Hakan.
Bravo. Atlayabiliyorsan atla. Vur. Gol o. Oy işte bu be.
Güzel gol.
Bravo Kato.
Harika bir ayak içi, sağ ayak içiyle kornerden gelen topa ceza sahası içerisinde sağ ayağının içerisinde verdi kavisi ve gol oldu.
Kato. Helal sana. Hadi Berat. Abi ya. Hadi Mansur.
Vur kaleye. Benim için vur.
Vurmasın vurmasın abi vurmasın.
At o golü benim için. Yapma. Oo, güzel vuruştu, evet.
Hadi Hakan. Hadi Hakan. Vur. Oğlum vur kaleye, niye vurmuyorsun ya?
Ya doğrusunu yaptı. Doğrusunu yaptı, hayır.
Vur.
Gol pozisyonu
Yapma hocam. Hayır hiçbir şey yok. Arda ne yapıyorsun sen Allah rızası için? Haydi Hakan bu sefer vur oğlum hadi. Hakan açma be ayağından, açma be.
bıraktım.
Biz Galatasaraylıyız abi. Bir daha. Ya hayır ya.
O kale kurtardı kaleci.
Mansur var ya biraz.
Numara topun başına geçti.
Hadi.
Hadi hadi. Çok güzel orta. Ya iki oldu ya. Bravo Mansur. Ah be.
Hadi benim için atın bir tane.
Atmayın atmayın. Aferin Arda Arda. Abi adama gidiyor gibi yapıyor, geri geliyor ya.
Çok güzel pasta olmadı.
Çok güzel. Hakan zorla, Hakan geldi. Çok güzel pas. Yok hocam, offside yok. Of be. Çok güzel. Abi orada niye kimse yok? Gol. Hayır ya. Bravo bravo beyler, bravo.
Özeti ne zaman yaparız biliyor musun?
Ne zaman ha?
Özet. Bak sonunda iki harfli bir şey var.
Gol. İşte bu be. Üçüncü de attı be. Bravo Mansur.
Golü kim attı yine?
Mansur abi. Bir olmadı, iki olmadı, üçüncü de attı be. İşte bu be.
Güzel bir kafa golüydü gerçekten.
<laughs> Bak gülüyor bak. <laughs> Yedek belli. Şu bizim yani şu anda oynuyor dediğimiz kalecimiz biraz hasta. O yüzden. Of. Bu sefer at artık ya. Vur artık, vur. İşte bu be. Bravo Kaan.
Ya yok, en doğrusunu yapıyor. O var ya, kime benziyor biliyor musun sizin ufaklık? Rıdvan Dilmen'e benziyor.
Ha.
Siz Rıdvan Dilmen'i bilmezsiniz.
Ya biliyoruz da yani çok, çok izlemedik yani.
Şu an bilirsiniz de çocuk.
<laughs> Aydın abi adamsın ya.